Haydi hep beraber. Şişe,
Şef. <laughs> Sen de şefsli abi.
şişe içelim.
Ben sigara çekiyorum.
<laughs>
Şişe içelim, kendimizden geçelim. Bana derler şişe. Şişe. Lıkır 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 içelim. Şişe içelim, kendimizden geçelim.
Recep İvedik üç.
Şişe, şişe. Şişe. İşte bu market bizim market. Biz burada çalışıyoruz.
Biz kadının götüne bak.
Dişimizi tırnağımızı takarak
Ha, bak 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 kadına bak. Eyvah.
yapma be Recep, yapma be Recep.
Dur bakalım.
Ayıptır yapma be Recep. Oğlum çekme lan, bizimkiler bizimkiler bakacak ama oğlum.
Yakınlaştıralım. Yok ya. Yok ya. İnşallah.
Var oğlum, limonu çek, karpuzu çek, kavunu çek, paprikayı çek.
Bak bak kavuna bak.
Çek.
Hey.
Recep ne içiyoruz?
Çek.
Yönünü başını görüyor mu?
Sana da şeps yakıştı abi. Yakıştı.
Hep beraber içelim.
Şef.
Recep ne içiyoruz?
Şef. <laughs>
Hadi gel böyle,
Müşteri de biliyor.
hep beraber içiyoruz.
Şeps.
Lıkır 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 lıkır.
<laughs> Lıkı lıkı lıkı.
Bir de,
Ayakkabılara bak, iki numara. <laughs>
bir de şu yeşillerin içinde çekelim.
Hadi şepsleyin.
Limonlu şiş. Gel lan şuraya. Limon aromalı şişe. Vereceğim lan.
<laughs> Siz, şimdi siz bak şişeleri kırın. Lıkır lıkır lıkır.
Recep'im çekiyor musun?
Lıkır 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 lıkır. Şişe.
Ee, paso be.
İçelim kendi. Dur hacı dayı, dur. Çek hacı dayı.